Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El ervahu cunudun mücennede fema ta'arafe minha i'telefe ve ma tenâkara minha ihtelefe. Muhterem kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde buyurdular. Biz yine değişik hadis-i şerifleri okuyoruz. El ervahu, ruhlar, cunudun mücennede, muhtelif, mütenevvi, değişik ordulardır. Fema ta'arafa minha, bu ruhlardan her kim ki karşılıklı birbirlerini tanıdı, sevdi, ülfet etti, birbirleriyle muvafık düştüler. İtelefe, dünya hayatında da aralarında bir telif, bir birleşme, bir sevgi ve muhammed, muhabbet, bir bir aradalık meydana gelir. وَمَا تَنَاكَرَ minha, onlar o ruhlar aleminde yaratıldıkları zaman kimin de aralarında bir tanımazlık meydana gelmiş ise onlar da birbirlerinden uzak düşer, birbirlerini sevmezler. Birbirleriyle uyum gösterip sevişemezler. Demek ki insanların dünya hayatında birbirleriyle düşmesi, kalkması, muhabbet etmesi çok eski bir maziye dayanır. Allah Celle Celaluhu'nun ruhları yarattığı zamandan. El-ervah, ruhlar cünûdü mücennede, onlar da bir nevi ordular yani. <clears throat> Değişik değişiktir ruhlardan. Ahlakta, evsafta, özelliklerde, karakter yapısı bakımından dünya hayatında uygun olan insanlar demek ki ruh itibariyle yaratıldıkları zaman o esnada da birbirleriyle ülfet etmişler, birbirlerini sevmişlerdir. Aynı vasıflar cihetinden, yani evsafta, ahlakta, gidişatta, huyda, karakter yapısı itibariyle birbirlerine uyum sağlayamayan ruhlar bu dünyada da bir araya gelmezler, uyum sağlayamazlar, sevişemezler. Bu hadis-i şerif dostluk babında zikredilebilirdi. Buraya kadar gelmiş. Burada olduğunu bilseydik biz de alır o dostluk babını işlerken oraya koyardık. Konuyla ilgili müstakil bir bab vardı, görmüştük orada dostlukla alakalı. O zaman biz şunu söyleyebiliriz burada. Dostlukta ilkeler önemlidir. İnsanlar akrabalarını seçemezler ama malum dostlarını seçerler. Kim kimi seçer?
İnanç hususunda, ahlak hususunda, karakter yapısında, dünya görüşünde benzerlik taşıyan, ruhları birbirine ısınmış olan insanları beraber görürsünüz. Cins olarak ayrı, dünyaları ayrı, karakterleri ayrı, davaları ayrı olan insanlar kolay kolay bir araya gelemezler. Eğer onları bir araya geliyor görüyorsanız yine aralarında bir çok sevdikleri, çok önem verdikleri ortak bir mevzu olur. Bazen medyada görürüz, işte <clears throat> Müslüman canibinden bir yazarla küfür canibinden bir yazar bir araya gelir, zaman zaman ortak çalışmalar yaparlar. Bu nasıl oluyor dersiniz kendi aranızda. Bir de bakarsınız ki her ikisinin de çok önem verdiği bir nokta var. Mesela özgürlükler, insan hakları, zulmün karşısında olma, diktatörlere baş eğmeme, zalim ve zorbalara haddini bilme, mazlumun yanında olma gibi her ikisinin de ortak özellikleri vardır. Bunları birleştirir. Bu ortak özellikler birbirlerine uyum sağlamasını sağlar insanlar. Bunun başında din gelir. Din hayatta en önemli ölçüdür. İnsanları birleştirme ya da ayırma hususunda. İnnemel mu'minune ihva. Cenab-ı Allah da böyle buyuruyor. Müminler ancak birbirlerinin dostudurlar. Kafirlere gelince analar, babalar, evlatlar, eşler küfrü tercih etmişlerse bir Müslümanın dostu olamazlar. Müslümanlar bu meseleye dikkat ederler. Dostluk fevkalade önemli bir konu. Ama bir konuda farklı insanlar bir araya geliyor görüyorsa demek ki onları da bir araya getiren çok önemli bir özellik var. O noktada birbirleriyle uyum sağlıyor, öbür noktaları tartışmıyorlar bildikleri için. Bazı mev'ize kitaplarında, eski kitaplarda, mesela İhya-i Ulumuddin okurken de görmüştüm. Bir kargayla bir kartal ya da iki ayrı bir kartayla bir güvercin, ise kuşların cinsi önemli değil, farklı cinsten kuşların beraber uçtuğunu görmüşler. Halbuki böyle bir şey olmaz. Yani her kuş kendi cinsiyle uçar. Bu nasıl oluyor diye peşlerine düşmüşler. Nihayet uzun bir uçuştan sonra konuyor kuşlar. Bakıyorlar ki her ikisinin de birer ayağı topal. <laughs> Topal topal gidiyorlar yani. Onun için dostluklar çok önemlidir. Eğer bir insanla dostluk kurmuşsanız ruhunuz onu ta demek ki ruhlar aleminde sevmiş. Buna sahip çıkmak lazım. Dostluk kolay oluşmuyor. Ruh birbirini kolay sevmiyor. Kıymetli şeylerdir. O zaman <clears throat> dostluğumuza, dostlarımıza dikkat edelim. Dostluğun devamı için gayret edelim. Cenab-ı Allah'ın rızasında yapılan dostlukların dünyada da ahirette de kişiye çok büyük faydaları var. Eften püften sebeplerle bu dostluğu bitirmemeli, yıkmamalıyız. Bu da çok önemli bir konu. Demek ki İlkeler üzerine oturan dostluklar kalıcıdırlar. Menfaatler üstüne oturan dostluklar pek kalıcı değiller. İlkenin de en önemlisi din olduğuna göre bizim için. Çünkü din ilkelerin kaynağıdır. Din üzerine oturan, Allah rızasını üzerine oturan kardeşlikler bakidir. Öyle eften püften sebeplerle de kolay kolay bozulmazlar. Bozulmaması için Allahu Teala çok Kur'an-ı Kerim'de güzel ayetlerle yönlendirmeler yapmıştır. Bunun başında muhabbet, merhamet ve fedakarlık gelir. Yani kardeşin yükünü yüklen. Ondan çıkar beklememe, bilakis senin ona bir fayda verebileceğin bir konu varsa ona verme, gönüllü verme, İsar. Kendisi muhtaç olsa bile bir şeyi kardeşi, kardeşini kendi nefsine tercih etme ya da yükün fazlasını yükleme. Allah Celle Celaluhu hepimize güzel dostluklar ihsan eylesin. Neden? Çünkü bu materyalist çağda böyle ilkeler üzerine oturan dostluklar giderek azalıyor. Hatta zaman zaman dost kalmıyor. Bugün Batı dünyasında insanlar birbirleriyle dost olamıyorlar. Mesai arkadaşları oluyorlar. Bir şekilde bir araya geliyorlar fakat dostları yok. Bunun çok acı hikayeleri var. İnsanlar Batı'da yapayalnız ve bu ruhi bunalımlara, streslere, depresyonlara sebep oluyor. Dikkat ederseniz lokantaları binlerce kişilik lokantadır. Ama her biri karşısındakini tanıyor ve bir başkasıyla ilgilenmez. İnsan ülfetten, ünsiyetten meydana gelir. Ünsiyet edecek, dostluk kuracak, birisiyle konuşacak. Ama insanlar yalnız. Kalabalıkta yiyorlar, kalabalıkta içiyorlar, kalabalıkta eğleniyorlar. Gece kulüpleri, diskolarına bakarsanız öyle <laughs> bizim şarktaki meyhaneler gibi üç beş kişilik, üç beş masa sandalye değildir. Binlerce kişi alır. Söylenmesi çok çirkin olmasaydı belki onu da söylerdik ama bir, bir, bir cümle söyleyeyim size. İnsanlar cinsel ilişkilerini bile binlerce insanı alan salonlarda herkesin önünde öyle yapar oldular. Batı dünyasında. Yapayalnızlar. Dertlerini anlatacak bir dost bulamıyorlar. Bu nasıl olur dersiniz? E, öyle öyle işte. Yani Batı dünyasını tanıyanlar tanıyor. Müslüman olduğumuz için, bizi Müslüman eylediği için Cenab-ı Allah'a bize imanı lütfettiği için ne kadar şükretsek azdır. İnsanlık bununla kaim, dostluk da bununla kaim. Onun için burada bir büyüğümüzün sözünü hatırlayalım. Mehmet Zahid Kotku Hazretleri için çok maruf bir sözdür bu. Dostluk pekey demekle kaimdir <laughs> dermiş sık sık. Dostluk pekey demekle kaim. Hatta onun böyle bir meşhur e, bu hatırasını okumuştum İslam Mecmuası'nda. Bir zaman böyle güzel bir mecmua çıkardı.
Onu anlatan birisi diyor, beraber hac ya da umreye yolculuğa çıkmışlar. Yolda giderken birisi geldi dedi ki diyor, üstadım şu işi şöyle şöyle yapalım değil mi? Peki dedi diyor. <laughs> bir, bir başka arkadaş geldi diyor, ondan ayrı. Üstadım şu işi şöyle yapalım mı? İyi olur değil mi? Peki dedi diyor onda. Birisi daha böyle deyince diyor, ben dedim ki diyor, üstadım sen ona da peki dedin, buna da peki dedin, buna da peki dedin ama hiçbirisi birbirine benzemiyor. <laughs> Güldü dedi ki diyor, bunun dediği de olmaz, bunun dediği de olmaz, bunun dediği de olmaz. Bu iş böyle gitmez, böyle yürümez. Ama ben bunlara pekey demekle pekey demesini öğretmeye çalışıyorum. Öyle diyeceğiniz mübarekler, yani bazen böyle çok mübarek insanın etrafında olurlar, öyle imkanları olur, onu anlamazlar, çok olur. Efendim, üstadım, mürşidim, bunu nasıl yapalım diye sorsana, ona kendini tasdik ettiriyorsun. Yapılması gereken bu. Bu işi nasıl yapalım diyor. Böyle yapalım diyor. O da peki diyor. Ne, niye diyormuş peki? Onlara peki demesini öğretmek için. Peki demek çok zordur. Peki dese kavga biter. Dostlar arasında da kavga biter, karı koca arasında da kavga biter, ortaklar arasında da kavga biter, dostluk devam eder. Ama ah şu nefis, peki demek o kadar da kolay olmuyor. Onun için ezeldeki bu tanışıklığın kadri kıymetini bilmek lazım. El bereketü fi navasil hayl. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadis-i şerifinde buyuruyor. El bereketü, bereket fi navasil hayl, atların nasiyelerindedir. Nasiye atların alınlarındadır. Hayırdır, berekettir. Dünyevi menfaat ve maslahat dahi. Ahirette elbette cihatın çok önemi var. Fakat bu dünyada dahi bereket, hayır, menfaat atların alınlarıdır. Neden atların zikrediyor alınları? Çünkü bu at cihat vasıtasıdır o günlerde, o zamanlarda. Cihat at üstünde yapılır, savaş at üstünde yapılır. Cihat gibi çok iyi amaçlarla kullanılan bir hayvan olduğu için at sevilir, sayılır ve dolayısıyla bereket, uğur kabul edilir. Aslında atın eti de yenilir. Yani at eti helaldir ama İmam-ı Azam bilirsiniz aynı bu maksatta at cihatta kullanıldığı için gerek olan bir hayvandır. Yeni tüketilmemesi gerekir. Müslümanlar daima cihattadırlar. O yüzden at eti yenmesin için o mekruhtur demiş. At eti yemek mekruhtur. Ama buna rağmen yenirse de bir şey olmaz. Aranızda bir kardeşimiz vardı. Bugün burada yok. Yurt dışında bu Kırgızistan taraflarında çalıştığı için at etli bol pilav yemiştir herhalde. Olsaydı sorardık tadını tuzunu. <laughs> Evet, at cihat vesilesidir. Bu cihette önemli bir hayvandır. Mücahit onun sırtına biner. Bir yandan <clears throat> insanlara din götürür. Bir yandan da tabi dünyanın barışı, sulhu, selameti o cihatın üstündedir. Müslümanlar bir yere hakim olursa orada elhamdülillah her türlü hayır ve bereket oluşur. Artı bir de düşmanla savaşmaktan mütevellit o düşmanın elindeki mallar ganimet olarak Müslümanlara intikal ederler. Bu da bir hayır berekettir. Eski devletlerin hazineleri biraz da düşmanlardan fetih yoluyla aldıkları ganimetlerle dolar, insanlar zengin olurdu. Bugün tabi bu savaş daha ağıra patlar ama yine de savaş var. Neden savaş var? Çünkü savaşın o ağır patlamasına rağmen arkasında çok daha büyük menfaatler var. İnsanların yeraltı, yerüstü servetlerini gelip sömürüyorlar. Zalim, kafir Amerika'nın Afganistan'da ne işi var? Irak'ta ne işi var? İran'a ikide bir niye kafa tutuyor? Bu coğrafyada ne işi var? Ama menfaati var. İşte bin tane, üç bin tane, beş bin tane Amerikan askeri ölmüş. Umurunda mı? Fakat Amerika'yı bu savaşlarla besliyorlar. Buranın artık başta petrol olmak üzere bütün servetlerinin sorumlusu onlar. Hatta yani bu binlerce yıllık antikalarına çöküyorlar, kitaplarına çöküyorlar. Kendi branşımız olduğu için biliyoruz. Yani Irak'a girdiği an Amerika beş gün içerisinde hiçbir sorun tanımadı, yağmaladılar. Ne yağmaladılar dikkat ediyorsanız devletin e, kütüphanelerini yağmaladılar. Müzelerini yağmaladılar önce. Hammurabi döneminden kalma çamuru fırınlarda kurutarak taşlaştırılıp üstüne Hammurabi kanunlarının yazdığı tabletleri çaldılar. Uygarlık hırsızı bunlar. Bunlar bunun için savaşırlar. Müslümanlar başkalarının yeraltı, yerüstü servetlerini sömürmek için savaşmazlar. Müslümanlar Allah'ın dinini götürmek için savaşırlar. Eğer kabul ederlerse Müslümanlar onlara hizmet ederler, hürmet ederler. Olmazsa İslamiyet'in hakimiyetini tanırlarsa gene savaşmazlar. Müslümanlar onları korur. Bunun karşılığında onlar askerlik yapmayacak, vatan savaşına girmeyecekler, barış içinde yaşayacaklar. Bunun için Müslümanlar bir cizye verecekler. İslam oraya hakim olduğu zaman böyle olur. Daha ötelere İslam'ın götürülmesi lazım atlar üstünde o günkü. At bu mübarek hayvan alıp bu mücahitleri bu ülkenin ötesine götürecek. Onun için bu ülkenin ya Müslüman olması lazım ya İslamiyet'e teslim olması lazım. Eğer bir düşman kalırsa, Müslümanlar daha öteye gidecek olurlarsa, arkalarında düşman bıraka bıraka giderlerse ne olur? Önlerinde gittikleri düşman ne olacağı bellisi değil. İnsanlara din anlatıyorlar. Arkalarında da düşman bırakırlarsa yok olurlar. Onun için İslamiyet insanlara bu iki şeyi sunar. Ya Müslüman ol veya İslamiyet'in hakimini tanı. Hakimiyetini tanı ama kendi dininde kal. Karışmayız. Dinini yaşa.
Bunun karşılığı Müslümanlara savaşta sen biz koruyacağız, bir cizye vereceksin. Bunun menfaati Müslümanlar arkalarını sağlam alacak, daha ileriye götürecekler. E bunun vasıtası nedir o günlerde? Attır. At o cihetten çok menfaatli bir hayvandır. Artı atta asil bir duygu var. Ata Senfoni diye bir de üstadın kitabı vardı. Müstakil atı anlatan böyle şeyler var. At duruşu da sevimli, asil ve binen üstüne insanı çatlayıncaya kadar götürürmüş. Emrine uymam, götüremem seni, yoruldum demezmiş mübarek hayvan. Dehtikçe gider, ne zamanki gidemez olur, çatlar küt düşer, yerlere parçalanır ölürmüş. İnsana da o kadar yakındır. İnsanı düştüğü yerde gitmez, bırakmaz. İnsan dostu bir mübarek hayvan. Her halükarda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisi şerifi dikkatimizi çekiyor. Ata değer vermemizi gerektiriyor. El bereketü bereket, her türlü hayır ve bereket fi navasil hayli, atların alınlarındadır. At deyince her türlü çeşidi giriyor bunun içerisine. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.